Merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz? Uzun zamandan demeyeyim. Bekleyin. Uzun zaman ne alaka? İlk videomuz. Yeni seriye başlıyoruz. Ya. Evet. Stıkmen. <laughs> O ses benden geliyor mu? Yok istemiyorum abiciğim. Benim bir hareketim vardı. O nerede? Aa dur dur. Ha hatırladım. Bu oyunu açtı biliyorum. O kadar da değil arkadaşlar. Bak şunu tut. Aa tutturmuştum da neyse. Başlayalım hadi. O da düşüş. Omurgası gitti. Çok kötü. Ama iyi para gelecek daha iyi. Öldü galiba. Yok reklam istemiyorum. Bacağı kırılmış. Ya anayın. Akayın. Evet istemiyorum abicim reklam işlemeyeceğim. İyi yaptım yine. Hadi iyi gidelim. Bir kere şu tarafa gidemedim. İyi ki konuştum. İyi ki konuşmadım. Orada reklam varmış. Hadi vur. Top da vuramadım. Ay. Ay. Top hadi vur. Küçükün beyni gitti. Abicim anla reklam işlemeyeceğim ya yeter lan. Aa benim 3000 param varmış ya ne arada alabiliyorum. Okey. Nokta iş. Atla. Video çekiyor. Kötü düştü. Yani kötü bir yer girdi. En azından ölmedik şimdi. Ay. Ya neden reklam? Video çekiyorum. Ananı sikeyim. Ay, daha kötü bir yerini. Abicim hadi hadi. Benim paramı ver. Ay o tam başta.
Evet canım arkadaşım arama yeter. İletiyorum. Evet arkadaşlar, benim arkadaşım aramış. Abi hiçbir şey çalmadı ki. Ben bir kere hareketi değiştirdim. Hadi şu kutu. Ay. Hadi 3 daha haber. Ya. Ay baba. <laughs> Anne bu bitti. Sonunda be, bu tarafa gidiyorum sonunda. Hadi uçur beni abicim. Yoksa bir yere bir şey girecekti. <laughs> Yok, reklam işlemeyeceğim ya. Değil mi arkadaşlar? Kapanış yapayım mı? Koş Hatice. Bye bye.